Şimdi Photoshop'ta e, bir görselin üzerindeki yanlış olan e, dokuyu sileceğiz. Doğru olanı yapacağız ama nasıl? Sevgililerin fotoğrafında erkeğin arkasındaki e, fotoğrafı sileceğim. Böyle bir cep olamaz. Arkasını öncelikle Photoshop'ta pet yardımıyla seçiyorum. Büyük fırça darbeleriyle kitabın üzerine rutuş yapıyorum. Doğru dokuyu taşıyacağım. Öncelikle bir petle alan seçiyorum. Feather veriyorum. Doku taşınırken doğru brush fırça yardımını doğru noktalara atmam gerekiyor. Zaman kısıtlı ama evet. Şimdilik oldu gibi ama biraz rutuş yapmak gerekiyor. Evet. Bunun kenarındaki feather'lı alanı büyük fırça darbesiyle rutuşluyorum. Opasitesi düşük. Evet. Çok sıvama oldu. Önceki history'den geçmiş alana giderek e, doğru, doğru dokuyu geri getiriyorum. Şu an olduğu gibi ve kitap dekupe edilmiş halini bayanın arka cebine koyuyorum. Cebin içerisine de olan cismin de cepte taşmasını yaparak işi sonlandıracağım. Ama kitap boyutunda bir kabarıklık oluşturmaya çalışıyorum. Bunun için yine kitabın alanı boyutunda bir çizim yapıyorum. Seçtim. Bu alanı da Bevel Emboss'la kabartıyorum. Biraz artırırsam, evet, seçtim. Evet, oldu gibi. Ama biraz gölgesiyle oynarsam iş tamamdır.